Kripto Focus ailesine hoş geldiniz. Bu kanalda kripto para dünyasındaki en güncel haberleri sizlere sunacağız. Mastercard, kripto işlemlerini basitleştirmek için kripto kimlik bilgileri sistemini başlatıyor. 29 Mayıs'ta Mastercard, kullanıcıların karmaşık blockchain adresleri yerine basitleştirilmiş takma adlar kullanarak kripto para gönderip almalarına olanak tanıyacaktır. Mastercard, Crypto Credential'ı piyasaya sürdü. Bu sistem, kripto işlemlerini daha kolay ve kullanışlı hale getirmeyi amaçlıyor. Mastercard, Crypto Credential'ın şu an için hedef kitlesi bu ülkelerdir. Latin Amerika ve Avrupa'daki kullanıcılar başlangıçta Arjantin, Brezilya, Şili, Fransa, Guatemala, Meksika, Panama, Paraguay, Peru, Portekiz, İspanya, İsviçre ve Uruguay dahil olmak üzere birçok ülkedeki kullanıcıların hizmetine sunulacaktır. Hizmet şu an için 3 ana borsada mevcuttur: Bit2Me, Lirium ve Mercado Bitcoin. 1 milyar dolarlık kripto dolandırıcılık operasyonunda 127 kişi yakalandı. Ankara merkezli 21 ilde düzenlenen Sibergöz 42 operasyonunda Smart Trade Coin isimli kripto para platformu üzerinden dolandırıcılık yapan 127 kişi yakalandı. Yakalanan şahısların 1 milyar dolarlık haksız kazanç elde ettiği belirlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonla ilgili şu açıklamayı yaptı. Sıfır risk ile yüksek kazanç vaadiyle nitelikli dolandırıcılık yapanlara göz açtırmayacağız. Siber suçlulara karşı mücadelemiz kararlılıkla devam ediyordur. Operasyonların yapıldığı şehirler Antalya, İstanbul, İzmir, Eskişehir, Uşak, Aydın, Muğla, Kütahya, Çorum, Balıkesir, Denizli, Adana, Bursa, Malatya, Tekirdağ, Isparta, Karabük, Konya, Şırnak ve Samsun illerinde gerçekleşmiştir. DBS Bank Ethereum'a yatırım yaptığı söyleniyor. Singapur merkezli dev banka DBS Bank'ın 170 binden fazla Ethereum token'ı içeren bir kripto cüzdanına sahip olduğu iddiaları ortaya atıldı. Bu Ethereum değeri yaklaşık 650 milyon doları buluyor. 30 Mayıs'ta Nansen isimli bir blockchain analiz firması Singapurlu bir bankacılık kurumuna ait olduğu düşünülen bir Ethereum balinasını tespit etti. Nansen'in analizine göre bu adresin DBS Bank'a ait olma ihtimali yüksek. Firma ayrıca cüzdanın Ethereum tutarak yaklaşık 200 milyon dolar kar elde ettiğini tahmin ediyor. DBS Bank 2020 yılında bir kripto alım satım ve saklama hizmeti ve menkul kıymet token teklifleri STO için bir platform başlatmıştı. O dönemde DBS herhangi bir varlık tutmayacağını ancak yatırımcılara saklama hizmeti sunacağını açıklamıştı. DBS Bank'tan konuyla ilgili resmi bir açıklama henüz gelmemiştir. Kripto para yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Bazı milletvekilleri teklifin alt komisyonlarda görüşülmesini savunurken komisyon üyeleri teklifin sunulmasının üzerinden 10 gün geçmesine rağmen alt komisyonlardan bir geri dönüş olmaması durumunda toplantının önünde engel olmadığını ifade ettiler. Komisyon Başkanı Mehmet Muş ve AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Ömer İleri sunumlar yaptılar. İleri, kripto varlık tanımının ilk kez kanun seviyesinde yapıldığını, Türkiye'de bu alanı SPK'nın Düzenlemesini hedeflediklerini söyledi. Kripto platformlarla ilgili düzenlemelerin yurt dışı platformlara yasak anlamına gelmediğini de hatırlattı. Yurt dışı borsalarda işlem yapan yatırımcıları da düşündük. Bir yasak söz konusu olmadığını belirtti. Vitalik Buterin, Tornado Cash geliştiricilerinin hukuki savunmasını destekliyor. Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin, Tornado Cash geliştiricilerinin yasal savunmasına 113 bin dolar değerinde 30 Ethereum bağışladı. Bağış, kripto topluluğundan gelen daha geniş bir destek dalgasının parçasıdır. Geliştiriciler, ABD Hazine Bakanlığı tarafından yaptırımları ihlal etmekle suçlanıyor. Ancak herhangi bir suç işlediklerine dair bir kanıt yoktur. Buterin, kripto gizlilik araçlarının önde gelen bir savunucusudur ve bu tür platformların tutarlı bir kullanıcısıdır. Vitalik Buterin'in bağışı, Tornado Cash geliştiricilerinin yasal mücadelesinde önemli bir destek göstergesi. Bu bağış, kripto topluluğunun ifade özgürlüğü ve temel haklara olan bağlılığını da vurguluyor. Yasal mücadelenin sonucu, gizlilik odaklı kripto para birimlerinin geleceği için önemli bir emsal oluşturacaktır. Videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Yeni içeriklerden ilk haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için teşekkür ederiz.